Bilgili ve cahil. Bilgili insan olmak bir konuda bilgi sahibi olmaktır. Bizim toplumumuzda da bilgili insan, diplomalı insan anlamındadır. Bilgi insan ise her konuda bilendir. Çok eski zamanlarda onlar çok makbuldü. Bilinçli insan olmak ise kişinin sahip olduğu bilginin içeriğini, neye yaradığını, neyin ve kimin hizmetinde olduğunun farkında olmasıdır. Örneğin Malatya Kürecik'te bir füze savunma sisteminin olduğunu bilmek bilgidir. Bu sistemin ne olduğunu bilmek, biz Türk vatandaşlarına yararlı ve zararlı neleri yapabileceğini fark edip bilmek bilinçli olmaktır. Bilinçli insan iradesini, duyarlılığı, cesareti ve menfaati nispetinde kullanır. Bilgili ve bilinçli insan farkındalıklı bilinç ile düşünerek doğru ve yanlış olanları ayırt eder. Makbul insan bilmediğini anlayıp meraklanıp onun peşinden koşandır. Veya bildiklerinin doğruluğunu ara sıra sorgulayandır. Bilgili insan yararlı fikirler için gayret gösteriyorsa ve adaletli davranıyorsa ürettiği değerlidir. Bilgili insan saplantılı ve ön yargılı fikirler için gayret ediyorsa veya mutlak çıkarcı davranıyorsa ürettiği değersizdir. Cahil kime denir? Terminolojide şöyle tanımlanıyor. A. İlmi, bilgisi ve marifeti olmayan kişi cahildir. Karşı zıt özellikli olana alim kişi denilir. Veya B. Cahil kişi kaba ve sert davranışlı, inanç, söz ve fiilleri çirkin olan kimse anlamındadır. Karşı zıt özellikli olana halim kişi denilir. Cahil kimseler bildikleri şeyi yanlış bilenler, yani bilgiyi yanlış anlayanlar, doğrusu söylense bile kendi bildiğinin doğruluğunu savunanlar ve kanıtlasanız bile bu kanıtı görmezden gelenlerdir. Yanlış bilgi suçu, günahı, hatayı ve birçok olumsuz vakayı beraberinde getirir. Cahil insan yanlış yolda ilerlediğini fark edemez.
Makalemizin bundan sonraki bölümünü
Kütüphanemizdeki yazılı metinden okuyabilirsiniz. Bunun için Instagram profilimizdeki web linkini tuşlayarak güncel videolar dosyasına e, erişebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.